Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ARK Survival oynuyoruz. Artık arkadaşlar, bu arada bir alkış alayım. Çünkü ilk defa bir oyunun bu kadar serisini yaptım. Bir alkış ilk önce. Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Ayağa kalkmanıza gerek yok, sağ olun. Arkadaşlar şimdi gelişmeler var. Gelişmeleri söyleyeyim. Bir de zararlarımız da var, onu da söyleyeceğim. Evi bitirdim arkadaşlar. Demiştim zaten evi bitireceğim diye. Bu arada evde hiçbir şey yapmadım. Yani sadece bitirdim. Yani depolar, yerlerini düzenledim. Odunumuz yok. Odun çok eksiğimiz var. Mesela şöyle göstereyim size ayakta. Burada böyle yerimiz. Burada taş fırınımız, burada yatağımız, burada harç var. Harç şeyi. Zararlarımızı söyleyeceğim. Bakın buraları kapattım. Arkadaşlar dinozorlarda zarar var. Haberiniz olsun. Şimdi bunları göstereyim. Arkadaşlar bu arada oğlum ben en son ne yaptım hiç hatırlamıyorum. Ama size anlatacağım. En azından anlatabildiğim kadar anlatacağım. Ne yaptığımı hiç hatırlamıyorum. Mesela bu kaplumbağayı size birlikte eğittik değil mi? Bir 5 dakika bakayım ya. Bir bekleyin bir durun. Tamam baktım, baktım, öğrendim. Arkadaşlar neler yapmışız? Bir tane kaplumbağa eğitmişiz geçen bölüm. Bir tane timsah eğitmiştik. Arkadaşlar bu timsah o timsah değil. Şimdi bakın size yalan söylemeyeyim. Bu timsah bizim o en son eğittiğimiz o orospu çocuğu geldi raptörümü öldüren timsah var ya. O bu değil. O bu değil. Levelinden de anlamışsınızdır. O diğerinin galiba daha çok leveli vardı. Bu arada kuşumuz da o değil. Yani kuşu da maalesef 2 seviyeyken bunu yakaladım. Yani dedim elimin altında kalsın, 18 level kadar yükselttim. Ama hadi kalsın o zaman dedim. Hiç şey değiştirmeyeyim dedim. Öyle arkadaşlar. Bu arada bir boşluk hissettiniz mi? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Parasaurus gitti. Yani adıyla Yarrak. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün ne yapacağız söyleyeyim mi? Hazır mısınız? Bugün büyük bir dinozora geçeceğiz artık. Yeter. Yani büyük dinozorundan kastım. Ben balık seven biri değilim. Megalodon falan çok hoşuma gitmiyor benim. Ulu ayı var. U var, bu var, şu var. Şimdi Baryonyx'ten başka ne vardı? Yünlü gergedan. Yünlü gergedan da olabilir. Megalosaurus. Mesela Megalosaurus da çok güzel bir şey. T-Rex'e benziyor ama T-Rex'in hafif küçüğü gibi ya. Öyle hayal edin. Gözleri de daha küçük. Gözleri hiç yok gibi amına koyayım. Küçücük. Şimdi gidelim arkadaşlar. Bir Baryonyx evcilleştirelim. Bu arada Baryonyx'i unuttum arkadaşlar. Ama evcilleştireceğiz. Bu bölüm evcilleştireceğiz. Aslanını sikeyim. Bu ne? Arkadaşlar bu hiç olmadı. Bu hiç olmadı. Bizim pterodaktil de ölecek. Arkadaşlar yaraydık. O neydi oğlum? Saber tut muydu o? Tip neydi öyle? Şşt oğlum. Savaşa. Onlar istedi. Biz bir şey demedik. Aynen buradan buradan buradan. Yürü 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 yürü.
Level atladım ama şu anda hiç level düşünemem, hadi. Suyun içindesin hadi. Suda hızlısın. O ama onlar da hızlı. Aferin otoburların arasından. Aa! Arkadaşlar hiçbir ölmedi. Yukarıda ölmekle alakalı hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir ölmedi. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım buldum arkadaşlar. İntikam alacağım. Yemeğin yok biliyorum ama. O bayağı hızlısın lan sen. Hala ölme işareti çıkmadı. Oğlum şey yaşıyor, timsah yaşıyor. Timsah hala yaşıyor. Savaşı orada. Ama ölecek. Arkadaşlar. Öldü. Aşağı inmem lazım ama ya. Bizimkinin şeyleri nerede, yerleri falan? Bunlar da burada. Oğlum gel şuraya gidelim. Arkadaşlar buldum. Yaşıyor Peter'ın yaşıyor. Oğlum yaşıyor. Kızım pardon kızım. Arkadaşlar yaşıyordu, öldü. Şaka galiba ya. Arkadaşlar etrafta hiç etobur kalmadı. Son etoburda şu hayvanımız kovalıyor. Tamam, şey nerede? Aa, Peter dön.
Sadece yer ver. Ya baba ananızı sikeyim sizin ya. Oğlum öldüm. Oğlum. Oğlum ölüyorum. Buraya bir daha gelirsem beni siksinler, o kadar diyorum. Arkadaşlar şurada yüzen şey benim düşündüğüm şey mi? Benim oyunun başından beri avlamak istediğim lanet olası şey mi? Nerede o pislik? Yok baba yok, ben bırakmam artık, yeter yani. Ben o kadar şey kaybetmişim. Bir de bunun peşini bırakırsam olmaz. Hazır kimse de yok. Oğlum şans ayağıma geldi. Ha gördü. Lan lan lan. Sakın suya girme. Ya bu benden kaçıyor. Bu benden vallahi kaçıyor. Ok nereydi onu da görmüyorum. Onu nasıl vurdum lan? Arkadaşlar bir helal olsun alırım. Bir helal. Tek attım. Bayılttım direkt. Beynine böyle yedim mi ölürsün. Şu Baryonyx'i artık evcilleştirek. Et kalsın üzerinde, ete alışsın. Arkadaşlar tipe bakın. Bu arada bayağı aç. Senin adını 3x koydum. Uf, tipe bak lan. Level 4 ama arkadaşlar ne bakımıza yarayacak. Neyse. Neyse arkadaşlar, videonun burada sonuna gelelim. Barney X ananın ama Barney X evcilleştireceğime söz vermiştim. Bir tane Barney X evcilleştirdim. Bir de çok güzel. Adını da XXX koydum arkadaşlar. Google'da aratmayın sakın. Bir tane de kuş eğittik. Evet arkadaşlar, ikisinin yerine giremez. Bu timsahın yerine asla giremez. Bu da bizim pterodaktilin asla yerine giremez. Ama olsun arkadaşlar. Olsun be. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.